Kohler az önce gördüğü gösterinin şaşkınlığı içinde gözlerini dikmiş imha odasına bakıyordu. Yanında duran Robert Langton ondan daha fazla afallamış gibiydi. Victoria, "Babamı görmek istiyorum," dedi. "Ben size laboratuvarı gösterdim. Şimdi babamı görmek istiyorum." Kohler yavaşça döndü. Onu duymadığı anlaşılıyordu. "Neden bu kadar beklediniz Victoria? Sen ve babam bu buluşu bana hemen bildirmeliydiniz." Victoria gözlerini ona dikti. "Kaç neden istersin?" "Bu konuyu daha sonra tartışabiliriz. Şu anda babamı görmek istiyorum." "Şu teknolojinin ne ifade ettiğini biliyor musun?" "Elbette," diye hemen cevap verdi Victoria. "CERN'e gelir. Hem de fazlasıyla. Şimdi ben..." Onu açıkça kızdıran Kohler. "Bu yüzden mi sır olarak sakladınız? Benim ve yönetim kurulunun ruhsat vermeyeceğimizden mi korktunuz?" Tartışmanın içine çekildiğini hisseden Victoria, "Ruhsat verilmeliydi," diye çıkıştı. "Karşı madde teknolojisi önemli ama aynı zamanda tehlikeli. Babam ve ben yöntemi geliştirerek güvenli kılmak istedik. Başka bir deyişle yönetim kurulunun gerçek bilimi para hırsına tercih edeceğine güvenmediniz." Victoria, Kohler'ın ses tonundaki kayıtsızlığa şaşırmıştı. "Başka meseleler de vardı," dedi. "Babamın karşı maddeyi uygun biçimde sunmak için zamana ihtiyacı vardı." "Yani?" "Ne demek istediğimi sanıyorsun? Enerjiden gelen madde. Hiçbir şeyden çıkan bir şey. Başlangıcın bilimsel açıdan mümkün olduğunu kanıtlıyor." Demek buluşunun dini göstergelerinin ticari furyaya kapılıp kaybolmasını istemedi. Bir bakıma öyle. Peki siz? Victoria'nın kaygıları ne tuhaftır ki farklı yöndeydi. Her yeni enerji kaynağının başarısı için ticaret önemliydi. Karşı madde teknolojisinin verimli ve kirliliğe yol açmayan enerji kaynağı olarak şaşırtıcı bir potansiyeli bulunmasına rağmen, zamansız açıklandığı takdirde siyasetçiler tarafından karalanabilir ve nükleer enerjiyle güneş enerjisini yerin dibine batıran fiyaskolar yaşanabilirdi. Nükleer güç güvenlikli kılınmadan önce çoğaltılmış ve kazalara sebep olmuştu. Güneş enerjisi verimli hale getirilmeden çoğaltılmış ve insanlar para kaybetmişlerdi. Her iki teknoloji de kötünü salmıştı, kötüyü salmıştı ve yitip gitmişlerdi. Victoria, "Benim kaygım bilimle dini birleştirmek kadar yüce değildi." Kohler kendinden emin bir edayla, "Çevre," diye atıldı. "Sınırsız enerji. Maden kazmak yok, kirlilik yok, radyasyon yok. Karşı madde enerjisi dünyayı kurtarabilirdi. Ya da onu yok edebilirdi," diye şaka yaptı Kohler. "Kimin ne amaçla kullandığına bağlı."
Victoria Kohler'ın kötürüm vücudundan yayılan bir soğukluk hissetti. Kohler, "Bunu başka kim biliyordu?" diye sordu. Victoria, "Kimse. Bunu size söylemiştim." Peki o halde sizce babanız neden öldürüldü? Victoria'nın vücudu gerildi. Hiç fikrim yok. Burada C E R N'de düşmanları vardı, bunu biliyorsunuz. Ama karşı maddeyle herhangi bir ilgisi olamaz. Bu konuyu hazır oluncaya kadar birkaç ay daha aramızda saklamaya söz vermiştik. Peki babanızın sessizlik yeminini tuttuğuna emin misiniz? Artık Victoria sinirlenmeye başlamıştı. Babam bundan çok daha ağır yeminlere bağlı kaldı. Peki siz kimseye söylediniz mi? Elbette hayır. Kohler derin bir iç çekti. Söyleyeceklerini dikkatle seçermiş gibi durdu. Farz edelim birisi öğrendi ve farz edelim birisi laboratuvarına girebildi. Sizce neyin peşinde olabilirler? Burada babanızın tuttuğu notlar var mıydı? Yaptığı işlemlerin belgeleri var mıydı? Bay Kohler, sabırlı davrandım. Bazı cevapları almak istiyorum. İçeri birisinin girmiş olabileceğinden bahsediyorsunuz ama retina taramasını gördünüz. Babam gizlilik ve güvenlik konusunda ihtiyatlı davranırdı. Kohler onu şaşırtarak, "Beni tatmin edin," diye atıldı. Ne çalınmış olabilir? Hiç fikrim yok. Victoria kızgınlıkla gözleriyle laboratuvarı taradı. Tüm karşı madde örnekleri orada duruyordu. Babasının çalışma alanı düzenli görünüyordu. Buraya hiç kimse girmemiş. Yukarıdakinde de her şey yerli yerinde görünüyor. Kohler şaşırmış gibiydi. Yukarıdaki mi? Victoria hiç tereddüt etmeden konuşmuştu. <clears throat> Evet, buradaki ve yukarıdaki laboratuvarda. Aşağıda laboratuvarda mı kullanıyorsunuz? Depolamak için. Kohler yeniden öksürerek ona doğru yaklaştı. <clears throat> Tek mad odasının depo olarak mı kullanıyorsunuz? Neyi saklamak için? Tehlikeli madde. Daha neler? Victoria sabrının sınırına gelmişti. Karşı madde. Kohler tekerlekli iskemlesinin kollarını tutarak kendini yukarı çekti. Başka örnekler de mi var? Bana neden söylemediniz? Söyledim ya işte, diye karşılık verdi Victoria. Bana ancak şimdi imkan verdiniz. Kohler, diğer örnekleri de kontrol etmeliyiz, dedi. Hemen. Victoria, örnek, diyerek düzeltti. Bir tane ve iyi durumda. Oraya hiç kimse... Tek bir tane mi? Neden burada yukarıda değil? Babam tedbir olarak onun yüzeyin altında durmasını istemişti. Çünkü diğerlerinden daha büyük.
Kohler'la Langdon'ın birbirlerine fırlattıkları dehşet dolu bakış Victoria'nın gözünden kaçmadı. Kohler yeniden ona doğru ilerledi. beş yüz nanogramdan daha büyük bir örnek mi yarattınız? Victoria, gerekliydi diyerek savunmaya geçti. Girdi engelinin güvenlikle geçilebileceğini kanıtlamak zorundaydık. Victoria yeni yakıt kaynaklarıyla ilgili sorunun daima girdiye karşı ürün sorusu olduğunu biliyordu. Yakıtı kullanmak için ne kadar para harcanacağı sorusu. Tek bir varil petrol elde etmek için sondaj kulesi kurmak boşuna bir çabaydı. Bununla birlikte aynı sondaj kulesinden fazladan en az harcamayla milyonlarca varil çıkarmak işi başarmak demekti. Karşı madde de aynıydı. Minik bir karşı madde örneği üretmek için yirmi beş kilometre boyunca elektromıknatısları çalıştırmak elde edilen karşı maddeden daha fazla enerji harcıyordu. Karşı maddenin verimli ve uygulanabilir olduğunu kanıtlamak için daha büyük örnekler üretmek gerekliydi. Victoria'nın babası daha büyük örnek üretmek konusunda tereddüte düşmüş olsa da Victoria onu fazlasıyla zorlamıştı. Karşı maddenin ciddiye alınabilmesi için babasıyla onun iki şey kanıtlamaları gerektiğini savunmuştu. Birincisi, kar getirecek maliyetli miktarların üretile- üretilebileceğiydi. İkincisi, örneklerin güvenlikle saklanabileceğiydi. Sonunda tartışmayı Victoria kazanmış ve babası kendi fikri üstünde ısrar etmemişti. Bununla birlikte gizlilik ve erişim gibi bazı sıkı kuralları getirmekten eksik kalmamıştı. Babası karşı maddenin tek mette toplanması konusunda ısrar etmişti. Yerin yirmi beş metre altında küçük granit bir ek depo. Örnek onların sırrı olacaktı ve sadece ikisi içeri girebilecekti. Kohler gergin sesiyle, "Victoria, babanız ve siz ne kadar büyük bir örnek yarattınız." Victoria buruk bir haz duyuyordu. Miktarın büyük Maximilian Kohler'ı bile hayrete düşüreceğini biliyordu. Aşağıdaki karşı maddeyi hayal etti. İnanılmaz bir manzara. Tutacağın içinde asılı duran, çıplak gözle mükemmel şekilde görülebilen minik bir karşı madde damlası. Bu mikroskobik bir nokta değildi. Bu büyük patlama boyutlarında bir damlaydı. Victoria derin bir nefes aldı. Tam bir çeyrek gram. Kohler'ın yüzüne kan hücum etmişti. Ne? Kesik kesik öksürmeye başladı. <clears throat> Çeyrek gram mı? Bu, bu, <clears throat> bu yaklaşık beş kilotona denk gelir. Kiloton. Victoria bu kelimeden nefret ediyordu. Babasının ve kendisinin asla kullanmadığı bir kelimeydi. Bir kiloton, bin metrik ton T N T'ye eşitti. Kilotonlar silahta kullanılırdı. Kazanç yükü, yıkıcı güç. O ve babası elektron, volt ve jül cinsinden konuşurlardı. Yapıcı enerji çıkışı. Kohler. Bu miktarda karşı madde bir buçuk kilometre yarıçapındaki her şeyi gerçek anlamda havaya uçurur, diye bağırdı. Victoria, evet diye karşılık verdi. Eğer bir anda imha edilirse ki bunu yapamaz. Eğer daha iyi bilen biri yoksa ya da güç kaynağınız durmazsa. Kohler asansöre doğru gitmeye başlamıştı bile. <clears throat> Bu yüzden babam TechMed'in durmayan güç sistemine bağladı ve fazladan güvenlik sistemi kurdu. Kohler ümit dolu gözlerle arkasına döndü. TechMed'de fazladan güvenlik sistemi mi kurdunuz? Evet, ikinci bir retina taraması. Kohler sadece iki kelime söyledi. Aşağı, hemen! Yük asansörü taş gibi aşağı düştü. Yerin altına yirmi beş metre daha inmişlerdi. Asansör derinliklere inerken Victoria her iki adamın da korktuğunu hissedebiliyordu. Kohler'ın genelde duygusuz olan yüzü gergindi. Biliyorum, diye düşündü Victoria. Örnek çok büyük ama aldığımız tedbirler... En alt kata inmişlerdi. Asansör kapıları açılınca Victoria loş koridorda diğerlerine yolu gösterdi. Koridor dev bir çelik kapıyla sona eriyordu. TechMed. Kapının yanındaki retina tarama cihazı yukarıdakinin benzeriydi. Victoria yanına gitti. Dikkatle gözünü lense yerleştirdi. Geri çekildi. Ters giden bir şey vardı. Normalde lekesiz olan lens kirlenmişti. Şeye benzeyen bir şeyle lekelenmişti. Kan. Aklı karışmış bir halde diğer iki adama döndü ama bakışları benzi soluk iki suratla karşılaştı. Kohler ve Langdon bakışlarını Victoria'nın ayağının dibine dikmiş bembeyaz suratıyla duruyorlardı. Victoria onların bakışlarını aşağı doğru takip etti. Ona doğru uzanan Langdon, "Hayır!" diye bağırdı ama artık çok geçti. Victoria'nın bakışları yerdeki nesne üzerine kilitlendi. Bu nesne ona hem son derece yabancı hem de fazlasıyla tanıdıktı. Sadece bir saniyesini almıştı. Ardından onu beyninden vuran bir dehşetle anladı. Yere değersiz bir çöp gibi atılan göz yuvarlağı ona bakıyordu. Ela'nın bu tonunu dünyanın her yerinde tanırdı.